Herkese merhabalar. Bir bölüm daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere sırt ve kanat egzersizleri göstereceğim. Haydi başlayalım. Evet, ilk hareketimizin adı deadlift. Deadlift hareketiyle başlıyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Aşağıya doğru çöküş hareketi yapacağım. Çöküş hareketi yaparken dizlerimin hafif bükül olmasına dikkat ediyorum. Eğildim aşağıya doğru. Tekrardan yukarıya. Karnım içeride sıkılı pozisyonda, belimi düz tutuyorum. Evet. Aldım nefes. Verdim. Sonraki hareketimizde de aynı şekilde ayak açılarımı bozmuyorum. Aşağıya doğru büküldüm. Karnım içeride. Sırtımı düz pozisyonda tuttum. Kollarımı kapalı bir şekilde geriye doğru çektim. Ver nefes. Al. on beş tekrarda bu hareketimi uyguluyorum. Sonraki hareketimize minderde devam edeceğiz. Yüzüstü uzandım mindere. Başımızın altına havluyu rulo şekil yaparak alnımızın altına koyduk. Çapraz kol, çapraz ayak. Nefes vermeyi unutmuyoruz. Sonrasında dizlerimiz omuz genişliğinde açık. Sırtımızı düz tutuyoruz. Sırtımızı yuvarlayarak yukarıya doğru kambur şeklini aldırdım. Tekrardan kollarım hareket etmeden aşağıya doğru basıyorum. Omuriliğimi yuvarlıyorum. Tekrardan aşağı. Sonraki hareketimde geriye doğru ayaklarımla beraber aynı şekilde kalkıyorum. Bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanımızda görüşmek üzere. Sporla kalın, sağlıklı kalın.